Herkese merhaba, ben Şenol. <laughs> Hayalini kurarız anca. 10 milyon diye ortalama alayım dedim. 300 bin dolar civarı. Açıkçası ilk başta başka ülkelerden işe başladım. Sonra dedim Türkiye'de nerede ne yapılıyor bu paralara falan diye. Hani bir hayalimiz olsun en azından ya. Yani hiçbir zaman ulaşamasak da 10 milyon, özellikle şu anki kredi faizleriyle. İçler acısı durum. Allah sonumuzu hayretsin. Belki bir gün. Ya İstanbul büyük olduğu için İstanbul'dan birkaç tane daha fazla aldım. 5 tane galiba İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den aldım. Bonus olarak da biraz ülkemize baktım. Hakikaten çok acayip durum ya. Çok acayip. Şu anda İstanbul'da daha ucuza da var. Ama böyle bir ortalama aldım. Farklı semtlerden falan. Bu arkadaşın konumu Maltepe, İdealtepe. Yani benim oturduğum yere yakın. Fiyat performans olarak açıkçası en iyilerden diyebiliriz. Yapıları falan çok acayip ya. Böyle adamın hani parası olsa da içinden gelmiyor açıkçası ya. Bu nedir abi? Bu nedir? Allah'ını <laughs> seversen. Bu ne ya? Şekilleri şey, çoğu böyle oğlum. Gerilirsin ya. Vallahi yani parası olana acıyorum. Çok şükür bizim öyle dertlerimiz yok. Yani param var, ev alacaksın, düşünsene. Yani 7 milyon veriyorsun. Bu ne abi? Ve hani semt olarak burası iyidir. Fena değildir yani. Ona rağmen çok acayip acayip odalar var ya. Saçma sapan yani. Hoş riyakat müteahhitler falan filan, anladınız siz onu. Allah sonumuzu hayretsin. <laughs> Nedir ya? <laughs> Hani böyle kafanda dizayn etmeye çalışıyorsun. Ulan şimdi hayalini kurdun ya. Dayıp döşeyeceğim burayı. Döşeyemezsin genel olarak. Abi yamuk ev ya. Farkındasınız değil mi? Ev yamuk. Fotoğraftan değil. Fotoğraftan değil. Bayağı yamuk yani. Ve burada ben çok gördüm. Dışarıdan şekil yapmak için içini yamuk yapıyorlar abi evleri. Burayı kirayı tutmadan önce bayağı bir dolaştım buralarda. Kafayı yersin. Biraz daha klasiğe gireyim. <laughs> 10 milyonum var. 10 milyon. Bu ortalaması aslında. Buradan biraz aşağı biraz yukarı gidecektim de İstanbul'da çok aşağı gidemiyorsun maalesef. 10 milyondan aşağı. 300 bin dolar civarı dediğim gibi. Ki yurt dışı versiyonunda yapasım var. Ona da biraz bakıyorum. Yani çok geçiren yerler de var. Yani orada 300 bin dolar falan değil, artık milyon dolara mı diyeyim çıkman lazım. En azından Avrupa'nın belli şehirlerinde bir yerler tutabilmen için. Hakikaten İstanbul ucuz aslında. Yani İstanbul demeyeyim, Türkiye ucuz. İstanbul'da diğer Avrupa'nın büyük şehirlerine göre ucuz diyebiliriz. Beşiktaş, Gayrettepe'de 10 milyon 750 bin liraya. Banyo bu. Ev eski zaten belli yani. İlk fotoğrafları dışarıda hep çekmişse anlayın ki <laughs> o evden pek hayır gelmez. Bina eski. İstanbul biliyorsunuz deprem tehlikesi altında. Yani bu binanın büyük ihtimalle yenilenmesi gerekiyor. Tahmin ediyorum 40-50 senesi var. Bu bina tipi bizim akraba da böyle bir yerde oturuyor. Bina tipi o zamanın ünlü şeyi, ne diyeyim, 70'lerin mi 80'lerin mi diyeyim. O zamanın ünlü tipi. Bu ne abi ya? 10 milyon 750 bin vereceksin baba.
Vereceksin derken hani dediğim gibi tekrardan parası olan Allah kolaylık versin. Evet, çok ilginç bir yapı. Vantilatör bisikleti koymuş yatağın yanına, karşıda dolabın aynasına baka baka falan. <laughs> Beşiktaş'ta da Fener forması değilmiş yani. <laughs> Allah'ım ya. Manzarası efsane zaten. Yamuk yumuk. Çirkin çirkin binalar. İstanbul hep böyle. Allah şehirden kaçıp kurtulmak istiyorum ya. Bu ne abi? 10 milyon 750 bin. Ne, sana ne diyeceksin? 10 milyon ne zaman olacak ki? Ve şu anda faizler %65 falan bildiğim kadarıyla. Hani faizle de alamazsın. İlla nakit ödemen lazım. İlginç random attım. Beşiktaş gelmiş yine ya. 14 milyon bu. 14 milyoncuk. Bina tabii biraz daha iyi. Yeni yani, iyi demeyeyim de buna iyi denir mi bilmiyorum. Böyle mi bakalım? Böyle mi bakalım? Nasıl yapalım o işi <laughs> bilemedim. Böyle böyle. İstediğin gibi bak. Beşiktaş yürü be. Ulan düşünsene 14 milyonluk binada oturuyorsun. Laptop falan eski belli yani. Oradan doğru. Fena değil. Sandalye, kulaklık falan almış ama. Arkadaki piyano maşallah. Buraya da bir de sanat eseri koymuş. Sanatçı takımı ya. Çok sanatsal bir çalışma zaten burası belli. Banyoyu yaptırmışlar en azından. Hoş bina yeni. Abi darılırsın ya. Vallahi daralırsın. Yani göt göte. Hoş Japonya'daki evleri gördükten sonra buna şükredersin. Bu mutfak ben fena değil. Biraz kalabalık benim keyfime göre ama. 14 milyon ne anlatıyorsun desene ya. 14 milyon. 14 milyon. Tamam abi 14 milyon. 14 milyon. Allah'ım bu da Beşiktaş'a giriyor. Hoş Beşiktaş'ın şeyi büyük yani. Beşiktaş olarak bakmayın. Ortaköy. OS 5 milyon. 35 milyonum var. Artık hani kendine gelmeye başladı diyebiliriz. Ama artık yani milyon dolar. Öyle hesap edin. Milyon doları geçiyor burası. Milyon dolar. Oğlum milyon dolara bildiğim kadarıyla neydi? Burj Arap mıydı o dünyanın en büyük kulesi Dubai'deki, tam adı nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum, anlamışsınızdır. Orada bayağı 10 numara daire alıyorsun ya. Geçenlerde videosu karşıma çıkmıştı. Milyon dolar oradan o biçim daire alıyorsun. Yani bu artık saçmalık be abi. Bu hakikaten saçmalık. Dur dur, daha saçmalıklar bitmedi. <laughs> Ya fena değil de ya 35 milyon dolar abi yani. Düşün ki dünyada binde %1 mi? Binde bir mi oranda insan milyoner dolar olarak, milyon dolar üstü serveti olan insan sayısı az yani, öyle çok değil. Yani oran olarak düşün yani dünyada ilk %1'e giriyorsun. Hoş maşallah kıyafet olarak da baya bayağı da bir oda yapmış lan adam kendine. Ama yatak odası bu.
O da bir keyif meselesi. Ne diyeyim yani. Bilemedim. Sanki böyle havadan tanıdık aracılığıyla parayı bulmuş bir gibi geldi bana. <laughs> Hayırlısı. Bu da İstanbul'da sonuncu. Artık yeter. Ulus bu. Hoş bu da Beşiktaş'a giriyor. Genel olarak zaten merkezden baktım. Yani şey tarafına falan da baktım. Beylikdüzü falan. Oralarda 3-4'e de var. Yenimsi binalar da küçük küçük odalar falan böyle siniri bozulur adamın. Onları göstermeye değmez. Reklamını da yaptık bu arada. Şeyler gözüküyor. Özellikle emlakçılara açtım. Onların telefonlarının gözükmesinin bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sonradan blurlamayla uğraşmayalım. Kendi reklamlarını yapıyoruz sonuçta. Mutfak güzel. Yani anladık abi, anladık. Çok, çok da bir şey göstermiyorsun evinde. Yani 68,5 milyonu olan adam zaten gelir bakar diyor herhalde. Tahmin ediyorum amaç o. 68,5. 2 küsür milyon, biraz da change diyorlar değil mi? Two and some change man. 2 milyon dolar. Artık bilmiyorum, bir 500'de 1 mi? %1 diyorduk ya, 500'de 1 olabilir bu. Ankara. Bir sefer gittim, bir gece kaldım, döndüm. Yani o da yıllar önceydi. Çok gezmişliğim etmişliğim de yok. Diğer taraftan Ankaralılar kızmasın ama hani başkenti orayı yapmanın sebeplerinden biri olarak da hani düşman bile oraya kadar gelmez falan gibi geyikler dönüyor. <laughs> Bilemeyeceğim. Abi üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede de yani biraz denize yakın yaşarım ya. Biraz olsun yani. Bayağı ortalanmış orası. Özellikle ortalanmış. 1 milyon 750 bin TL. TL bu artık. Hoş TL'nin de ne kadar değeri kaldı. 1 milyona bir şey de yapılmıyor. Oğlum bu paraya Ege'ye falan alıyorsun bu arada değil mi? Full dolu Ege'ye. Hoş 1.2'ye falan var galiba Ege'ye. Son model Clio'lar falan satıyorlar tabii. Full dolu Clio 1.6 milyon falan. Ya şu kapı sistemine de. Ya abi gerçekten o kadar fark ediyor mu yani? Şu kapı niye bu? Yani bu. Bizim atölyede falan vardı öyle kapılar. Neden bu kapı? Doğalgaz döneminden önce yapıldığı da belli oluyor yani bu. Bu Ankara'da pek depremle alakalı çok sıkıntı yok değil mi ya? Yani yakın değil en azından. Binaları çok tehdit eden bir durum yok. Onun için biraz daha rahatlar o konuda. 1 milyon 750 bin. Valla konumunu da göstereyim. O semti bilen zaten biliyordur ya. Mareşal Çakmak. Sincan. Sanki bir pek hoş bir semt değilmiş gibi geliyor bana. Bilemedim. Tekrardan bilmediğim için sağdan soldan öyle random seçtim. 3.8 milyon Altındağ Hacettepe. Hem de emlakçı gibi burada sıradan gösteriyorum. Hızlı geçeceğim. Genel olarak fikir edinmek adına. Hani varsa bile hayallerinizi hemen suya düşürelim. Yine bir gamer'ımsı bir şey değil mi? Bilgisayarda yok çocuğun sanki ya. Bilgisayar nerede? Masayı nereye sokacak orada? Dur bakayım. Gamer odalarına bakabiliriz aslında ya. Bana da fikir lazım. Böyle dümdüz duruyor bizim burası ya. 2 yılı geçti. Ve benim oturduğum daire, şu an kiraladığım daire üst kat. İşte kendime hallettim sözde. Rex'in kafesi var, benim masa var, o kadar. Başka da bir şey yapmadım. <laughs> Aslında bir fikirler üzerine uygun fiyatlı bir şeyler yapılabilirse dekor yapılabilir buraya. Onu da araya sokuvereyim, belki fikir veren olur videonun altında. 3.8 milyona da böyle bir şey oluyor.
Ne oluyor ya? Bu 100 bin dolar mı yapıyor? Tabii 100, 110 bin dolar falan yapıyor yani. 120, 100, 130. Neyse işte yani sonuç olarak fena değil aslında daha şey olarak. Ama tabii Hacettepe bizde de var. Bizim buradakiler kötü değil ama oradaki sıkıntılı olabilir. Son olarak da Ankara Çankaya adı geçer. 10 milyon milyon. Herhalde lüks semtlerinden oluyor Çankaya. Bildiğim kadarıyla yani bir şey yapılacaksa oraya yapılır. Eh be, boruyu da ne çıkartmış be abi. Maşallah. Böyle çıkanı da ilk defa görüyorum ha. 10 milyon. Yani 10 milyona bizim <laughs> burada alınanları göz önünde bulundurursak Ankara'nın hani bilmiyorum lüks semti mi de ben öyle duydum. Kaliteli semtte olduğu da az çok belli yani en azından Ankara standartlarına göre. Fena değil gibi. 10 milyon. Valla Ankara İstanbul'a göre bayağı ucuz o zaman ya. İzmir'e girmeden olmaz. Neymiş? Konak Turgut Reis. İzmir'den de sırf geçtim yani. Defalarca geçtim. Orada gün bile geçirmedim. Böyle bir zaman geçirmişliğim yok. Bunlar da hepsi sonuç olarak büyük şehirler abi. Ankara'nın nüfus ne oldu? 6-7, İzmir'de 5-6 falan herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Göçmenlerle, şeyle, sığınmacılarla falan her şeyin nüfusu o biçim arttı. Ya İstanbul'un hiçbir yarısı bile değil de sonuç olarak bayağı büyük şehirler bunlar da. Ama fena değil bu paraya sanki be. Diyeceğim de neresi? <laughs> Abi şuraya cam koymanın bir esprisi bile yok ki yani. Hani cam oldu dışarıyı görmek için. Değil mi? Yani camın mantığı. Onun dışında sırf havalandırma deliği koy, bir vantilatör koy, geç git yani, ne diyeyim. Bilemedim. 3.4 milyon. 100 bin dolar. Valla bunlardan birileri satılırsa payımı alırım. Konak Göztepe Mahallesi. Burada Göztepe Mahallesi fena değildir. Göztepe Mahallesi değil. 8 milyondan aşağı muhtemelen yer bulamazsın bile. Minimum minimum. O da yani hani eski 30 senelik bina falan. Abi şu yapıyı da anlamıyorum. Yani bilmiyorum, dekorla birlikte belki adam olabilir. Amerikan mutfağımsı olacakmış böyle <clears throat> tam karar verememiş yolda böyle. Oo, manzaraymış lan yalnız. Vallahi iyiymiş manzara be. Sevdim manzarayı, güzelmiş. Ha, İzmir'de o zaman hoş mutfak ayrı değil. 50 tane fotoğraf gösteriyorsun. Balkonu var. Evet, buranın manzarası fena değil. Yani diğer binaların çatıları falan karıştırmazsan. Odalar çok küçük ya. Buralara hiçbir şey sığmıyor abi. Fena değil gibi. Genel olarak 3 artı, genel olarak değil full 3 artı 1'e baktım bu arada. Hani öyle de bir şey var. 1 artı 1'ler falan daha farklı olabilir. 7.7 milyon. 200 bin dolara bırakırız ya. Son olarak İzmir'de yine Konak Kültür Mahallesi diyor. 15 milyon.
Yani 500, 480, 70 bin dolar falan. Serial Chiller. Tebrik ediyorum kardeşim. 15 milyonluk evde ben de yaşıyorsam. Hoş belki kirada yaşıyordur, bir şey de diyemeyeceğim ya. Kiradan bir kurtuluyor mu zaten kafan rahat ediyor sözde. Türk mantığı. Aslında bayağı berbat bir yatırım ev almak. Ortalama kiradan aldığın parayla ki enflasyonu da göz önünde bulundurursan ki şeylere zam yapmalarına da izin vermiyor şu an devlet. 40 yılı falan buluyormuş hemen hemen evin parasını çıkartması. Evi normal yatırım yapmak için 15 ila 25 yıl arası diye yatırımcıların bahsettiği. 15 yıldan aşağıdaysa iyi yatırım. 25 yıldan yukarıdaysa kötü yatırım. 15 ile 25 arasıysa o an tamamen senin yatırım keyfine kalmış yani normal yatırım olarak geçiyor. Yani berbat şu anda ev yatırımları. Hele hele İstanbul'da o paralara alınan evler ki deprem tehlikesini de göz önünde bulundurursan bayağı berbat yatırım yani. Hiçbir şekilde etmez onlar yani. Ama millet işte enflasyondan kaçmak için oralara kaçıyor. Onun için zaten o kadar şişiyor. Çünkü banka faizleri berbat. Yatırım yapabileceğim bir şey yok. Borsa Allah'a emanet. Son bir yılda fena olmasa da <laughs> şu an özellikle çok dalgalı. Bu da son. İzmir'de 15 milyon. Bulabildiğim en pahalısı diyemeyeceğim ama bayağı yükseklerde yani. Bir de bu da benden gelsin bonus abi. 12 milyon 250 bine Köyceğiz'de bizim bir aile dostu burada yaşıyordu. Onlar bahsediyordu. Ben ara ara bakarım. Köyceğiz neresi olduğunu merak eden varsa şöyle göstereyim abicim. Aydın'a bağlı galiba değil mi? Aydın'a bağlı olması lazım. Ya Muğla'nın aşağısı. Köyceğiz. Direkt böyle Köyceğiz Gölü'nün yanında ki göl bayağı Akdeniz'e bağlanıyor. Burada gayet güzel sporları falan filan, jet ski olsun, kayıklı falan olsun, sahilini falan güzel yapmışlar. Ben burayı biraz inceledim. Orada şurayı gösteriyordu. Burası Kolpa olabilir. Emin değilim. Bu kadar yakın olduğunu sanmıyorum. Bir tık daha uzak olabilir bu fiyata göre. Ama mesela hani 12 milyon 250 bine. Gördünüz evlerin fiyatlarını. 12 250. Ya bu da öyle amşam demiyorum ama bana yeter ya. Bana yeter yani. Böyle belli bir araziye prefabriğimsi herhalde. Neyse artık öyle bir şey. Küçücük bir havuz var. Havuzda en fazla işte çocuklarla köpekle falan girer eğlenirsin. Öyle yüzülecek bir şey değil o. Serinlemelik. Arabanı çekecek yer de var. Benim gayet hoşuma gitti. Gayet tatlı, şirin bir şey. Orada yok deprem tehlikesi falan filan da yok. Şu an günümüzün konusu abi sonuçta İstanbul'daki de. Geçen yine Antalya tarafında mı ne galiba 4.8 oldu. Hani ben buradayım diyor sürekli. Bak göstermesin. Her an her şey olabilir. Yani şu an ben videoyu çekerken olabilir. Ya hoş benim oturduğum bina yeni, özellikle yeni seçtim ama sonradan duydum ki buranın da müteahhiti böyle sonradan değişiklikler yapmış. Hani benim oturduğum oda normalde olmaması gerekiyormuş falan. Sonradan bu daireyi alt daireyle birleştirmiş falan filan bir şeyler yapmışlar. Kafasına göre değiştiriyorlar abi. Bizde kural kanunlar çok esnetildiği için. Kuyu açtırmış adam. Oradan suyu alıyor anlaşılan.
Valla ev bence tatlı. Biraz ufak sanki yani bu tarz bir eve göre. Ama diğer taraftan yeterli ya. Çok büyük evde sevmiyorum ben. Zaten öyle çok büyük ev. Odalar çok küçük olmasın. O biraz sinir bozabiliyor. Yani yatak odasına dolabımı kapağını açabileyim. Ben buraya mecbur mesela raylı sistem dolap aldım ister istemez. Çünkü yatakla açamıyorsun. Yanına bir de bebek beşik koyduk. Çoğu yatak odasına hepsi sığmıyor bile. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Yeterli bence ya. Dar banyolar da moda oldu zaten. Küvet müvet zaten hak getire. Artık koymuyorlar. Bence gayet tatlı. Böyle yapmışlar peş peşe. Hatta ve hatta araziyi uygun fiyata bulabilirsen kendi tasarladığın evi de yapabilirsin. Yani şöyle söyleyeyim size. Ortalama şu ev sallıyorum 3 milyona yapılıyor. Üst katını 1 milyon daha ekleyip bir üst kat bir o kadar daha ona yakın bir şey daha ekleyebiliyorsun. Yani yarısı kadar daha üstüne ekleyip iki katı boyutta ev sahip olabiliyorsun. 3 aşağı 5 yukarı. Tabii senin seçimine kalmış. Ama dediğim gibi Köyceğiz'de bu kadar yakın değildir. O bahsettiği kadar yakın değildir. Ama tatlı yere benziyor. Bu da bonus olsun. Şeylere bakabilirim. Yurt dışından özellikle benim hanımın memleketim oluyor. Gagavuz Türk'ü. O taraflarda falan <laughs> bakıyorum, orada iyice ucuz. Orada ne diyeyim? TL olarak Türkiye'den girdiği zaman TL olarak gösteriyor. Böyle 800 bine, bu kadar değilse bile 1 milyona falan böyle ev alabiliyorsun abi orada. Böyle derken bu yeni belli. Biraz daha eskisini düşünün. Hoşunuza giderse bu video, o tarz bir yurt dışından en azından bizim gidebileceğimiz diyeyim, şöyle gidip Londra'ya, Fransa'ya falan bakmayacağız tabii ki de. Hani Türkleri kabul eden, Türklerin gidebileceği tarza yerlere de bakabiliriz yani. Oradan belki hayatımızı da şekillendiririz. Vallahi yani bu enflasyonun açıkçası ben oraya göz kırpıyorum yani. Oradan da çağırıyorlar kayınço mayınço sürekli gel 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 diye. Müsait yer de var yaşayabileceğim. Hayırlısı diyelim. 10 milyon dedim de yani <laughs> 10 milyondan da öteye çıktı. Benden bu kadar. Görüşürüz. Açıkçası ben oraya göz kırpıyorum yani. Oradan da çağırıyorlar kayınço mayınço sürekli gel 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 diye. Müsait yer de var yaşayabileceğim. Hayırlısı diyelim. 10 milyon dedim de yani <laughs> 10 milyondan da öteye çıktı. Benden bu kadar. Görüşürüz.